Evet, ne oynuyoruz?
Yerden.
Yakar top.
Hayır.
Yerden yüksekli yakar top.
Evet.
Geç kenara.
Yakar. Ondan sonra atacağız.
Hadi ortaya geç. Biraz uzaktan.
Ortada sıçan mı yok? Hayır.
Uzaktan.
Uzak. Uzak uzak uzak.
Oraya git.
Yok ya.
Tam oradan. Elinle.
Hayır.
Elinle.
Anne.
Yakar top oynuyoruz.
Anne. Hadi be.
Bak. Beni izle şimdi.
Aa. Oha! Bacak arası.
Geç Rüzgar ortaya. Tamam hadi kenarda ol, tamam. Efra ortada.
Ay.
Sonra ben kenardayım, beni vurun.
Hadi be.
Hadi Rüzgar at.
Ya alacağım.
Bak.
Ya.
Can at biraz, Rüzgar almaya çalışsın.
Çok iyi ya. Can. Yeah, bir can aldım.
Vurayım mı Rüzgar?
Vurma.
Tamam vurmayacağım.
Aa, ya iki canım kaldı.
Tek canın kaldı.
Hayır, iki canım.
Al vur. Yavaş at ama.
Osuruyor ben onu.
Vurmayacağım, hadi sen vur.
Aa! Ne oldu?
Abi ya, sen Serkan abi yakar top oynamak ister misin?
Ben istemem.
Asya oynayacak mısın?
Oynayacağım.
Gel ortaya. Serkan abi bir kere ikimiz atıcı olalım mı?
Niye iki kız iki?
Hadi. Bir kerecik.
Hadi bir parça oynayayım ondan
Geç ortaya geç. Ortaya geç.
Herkesin üç canı var.
Hadi. Gerçek oyunumu oynayacağım.
Hepinizin ortasında değil.
Hadi.
Beni vuran adam. İşte bu. Yeah.
Değiyordu. Yemin ediyorum değiyordu ya. Ben şuraya geçeyim.
Asya sonra senin istediğin anam, tamam mı, ne istiyorsan.
Tamam. Arkada bir gel. Kaçın. Aa!
Hadi.
Ben hiç kimse vuramadı. Gerçekten o kadar beceriksiniz ki. İki canım kaldı. Hayır yani sen
Herkesin üçer canı mı var?
Senin de iki canın.
Tamam, herkesin üçer canı var.
Canımı aldım. Canımı aldım bundan. Ne? Böyle dokunup can almak var. Hayır yok.
Yok.
Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok ki. Biz yakar böyle yapıyorduk herkesin canı. Benim
Öyle yok. Zaten herkes üçer canla başlattık. Hadi bakalım. Motor geçsin.
Zileni amcayı sal.
Hadi. <laughs> Hadi devam edelim. Hadi. Aha, güzel.
Hadi bir. Sen benim bacağımdaki
Hadi. Vursam mı? Yani sordum ama sen
bacağımdaki bir yaraya baksan bak.
cevap vermeyince ben de vurdum.
Bacağıma bak. Ne yapayım ya? Ayakla vursana boş ver. Ayakla vursana.
Hadi.
Gel bak.
Ah. Tamam, son atış. Rüzgar atı hadi.
Güzel olsan sen olsan ben.
Rüzgar kenara.
Allah. Seni seveceğim ben. Hayır, ben ona gerek yok.
Oh. O nasıl bir kaçış gördün mü?
İşte böyle değil. Bileceksin ki adam olacak.
İyi oynuyorsunuz. Kızlar erkeklere karşı.
Kızlar erkeklere karşı. Ayağıma bak bana. Size bir şey söyleyeyim mi? Sen Rıza'ya mı gittin? Evet. Rıza'ya. Bir tane okul var. Ben birinci sınıfı orada okumuştum. Yok. Ana sınıfını orada okumuştum. Bir baktım herkes Zehra'yı ne güzel yazıyor.
Boz Rüzgar, öyle şeyler söylemek yok. Asya bir şey yok Asya hadi.
Hadi at. At ya. Hadi be.
Bir canım kaldı.
Hadi.
Hayır. Yeniden başladık.
Hayır. Tam bir canı kaldı.
Hayır. Yeniden başladık. 3-2.
Vur Rüzgar.
Ah vuramadım. Ay vurdu. Ya canım. Allah. Ama sayılmaz.
Bu sayılmaz.
Arda abi ama çok yakından.
Evet, bu sayılmaz.
Dibimdeydi. Bu geldi. Arda abi. Ama ben
Şaka şaka, geç ortaya, biz sana şaka yap.
ya daha oraya geç.
Daha geçmedi ortaya, şaka gel. Gel.
Canım var.
Geç. Hadi. Ayak yok. Rüzgar olmaz.
Ayak olmaz.
Ayak olmaz.
Ya bir kere Arda abi.
Hayır, yüzünüze gelir Asya, bak çok acıtır.
Elle.
Elle sadece.
Allah. Arda abi arkadaşımı içiyorum. O kadar antrenman yaptı ama olmadı. Olur mu? Motor geliyor. Beni koru, beni koru.
Bundan sonra ne oynayacağız Efra, ne istiyorsunuz?
Bilmem ki. Öbür tarafta dağcılık isterdim. Ne yapıyor tahtayı?
Dağcılık da oynuyoruz da ama Asya'da burada. Asya'da her zaman gelmiyor.
O zaman burada oynayalım ama oradaki de kaydırak daha güzel.
Bu. Bir şey karar verir şimdi. Siz Asya'yla karar verirsiniz.
Bak dedem bugün izin verdi, gidebiliriz bugün o parka. Sen ayakla istiyorsun değil mi? Ayakla atayım mı?
At tamam, atsın atsın.
Yerden atacağım.
Yerden.
Bir dakika Arda abi hapşırdım bir dakika. Ayak içi vurunca ayakla gidiyor.
Çok yaşa.
Bir dakika Arda abi. Çünkü ayak içi vurunca ayak. Bir dakika. Allah. Anneanne Arda abi dalmışsın. Arda abi dalmışsın. Ne oldu?
Tamam hadi geç bir daha ortaya, geç şaka geç.
Arda abi tut.
Yavaş at Rüzgar.
Tamam girdim oyuna. Bye.
At hemen.
Evet gençler, görüşürüz.
Görüşürüz Ümit abi.
Çok yavaş vuruyor.
Arda abi sen elle ben ayakla. Atışımı.
Kerem oynuyor musunuz yakar top?
Ortaya geçin.
Kerem, yakar top ya da ya. Oynuyor musunuz?
Oyun tekrar başladı. Herkesin 3, 4, 5, 6, 80. Arda abi. Ayağımı atmayın ama. Yeni ayakkabı aldım. Yeni ayakkabı aldım. Atıyor.
At. Yavaş ama bak.
Evet.
Atıyorum.
Ne var bunların?
Mehdi amca şu an değil.
Bir araya gelelim de konuşalım. Tamam.
Arda abi kulum. Büyük parklar.
İp atlayalım mı? Ama şu an orada kimse yok.
Bir de hava soğudu şimdi gidelim.
Tamam oynayalım. Oynayalım.
İp atlamak istiyor musun ya da başka bir şey?
Soğuk üşürüz bak ben hasta.
İp atlamak istiyor musun ya da başka bir şey?
Zaten sen de hastasın.
Hayır, oyun bittikten sonra.
Hayır, başka istediğin bir oyun var mı?
Bak sen de
Yerden kek ya da başka bir şey.
Ben bunu
Sen de hastasın.
Tamam gel.
Zaten başka zaman geliriz.
Hadi.
Ay,
Hadi bir daha.
Ben de oynuyorum.
Geç Mehdi amca. Yakar top oynuyoruz.
Hayır hayır futbol.
Hayır yakar top.
Yakar top.
Futbol.
Yakar top.
Ya yakar top ne olur hadi.
Futbol diyenler parmak kaldırsın.
Hadi.
Yakar top diyenler.
3'e 3 ne yapalım? Yazı tura yapalım.
Gel lan taş kağıt makas.
Taş kağıt makas yapacağım.
Hayır yazı tura.
Ha, ben
Tamam gel ben de sen gel.
Asya'da var.
Gel.
Hayır Asya'da var.
Ne?
Asya'da var.
Aa öyle bir şey yok. Kızlar sayılmıyor bir de. Kızlar da mı futbol oynayacak?
Oynayacak.
Tamam gel gel.
Ya yakar top oynuyoruz Mehdi amca.
Tamam gel gel.
Bakalım yeneceğim mi?
Şey yapalım Arda abi. Ya, dur dur ben de sen ben de.
<laughs>
Ben de Arda abi gel. Gel. Bak sayılır ama ha.
Tamam hadi. 3 olan kazanır.
Tamam. Taş kağıt makas.
Böyle yapacağım.
1-0.
Sen oynatmadın eline.
Ay ben böyle yaptım. Taş kağıt makas. Böyle etti. Taş yaptım ben. Sen makas yaptın. 1-0. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Aa, K taşı 2-0. Taş kağıt makas. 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 Aa biz yendik. 3'e 0.
Ya ama Mehdi amca ağlayacağım ya.
Ya tamam Arda abi ya sen de var ya.
Yakar top oynayalım.
Ya ağlama ya.
Sonra oynarız futbol. Hadi yakar top oynuyoruz.
Ya Arda gel futbol oynayalım işte ya sabahtan. Abi biraz önce kimse yoktu, bizimle oynuyorduk. Şu çocuklar falan geldi hemen gitti ha. Aa, nasıl gidiyor bak.
Hadi geçin ortaya. Mehdi amca atıcı olur musun?
Gel gel.
Hadi bir kere.
Gel gel.
Mehdi amca hadi gel.
Kolum ağrıyor kolum.
Ha. Kim atıcı?
Bomba gibi video geliyor.
Arda abi. Arda abi bu sefer ben atacağım.
Kediye saldırıyor. Geri ondan büyük. Çek çek.
At.
Çek çek. Çeker misin? Çek ama çek biraz çek ben geriliyorum. Sonra buradan bir gerilirim. Gerilirim. Sonra.
Ya.
Aa, sen toptan korkarsan vay bizim halimize.
Arda abi ben de yapabilir miyim bir kere?
Sana mı çekeyim? Arda abi dur şuna çekeyim bir tane dur.
Yakar topu oynayalım.
Son şuna bir çekeyim bir tane. Çekeyim bakayım. Bana çekeceğim. Bana da çekeceğim. Bekle ablalar geçsin bekle. O attı kafasını çekeceğim sana tak.
Mehdi amca gelin yarın büyük parka. Bugün değil de yarın.
Lan duramadım.
Yarın olur.
Bak biraz önce ne güzel attın.
Tamam hadi bitsin. Tamam en son oynarız, topu ver ne olur hadi.
Bak oynamazsak.
Tamam dedim bitsin oyunlar oynayacağım.
Oynayalım Granny.
Ah kimse seninle oynamak istemiyor. Ya hadi futbol oynayalım işte.
Bay bay. Efra için bir kere daha kartopu oynayalım.